Der ki bana V hacmindeki bir kabın yarısı 2D öz kütleli sıvıyla doludur. Kabın 1/3'ü boşaltılıp kalan kısmın tamamı X sıvısıyla doldurulduğunda dökülen sıvı kütlesiyle toplanan sıvı kütlesi eşit oluyor ise X sıvısının öz kütlesi kaç D'dir? Bir dakika. Şimdi bu önemli bir soruya benziyor. Şimdi burada V hacminde bir neyim var? Kabım var. Bunun V bölü 2'si neyle doluymuş? 2D öz kütleli sıvıyla doluymuş. Al sana 2D öz kütleli sıvıyla doldurduk. V bölü 2'si de boşmuş, doğru mu? Şimdi burası çok değerli. Cümleye dikkat. Diyor ki kabın 1 bölü 3'ü. Bakın sıvının dememiş. V hacmindeki kabın 1 bölü 3'ü demiş. O zaman V bölü 3'ü boşaltılmış. Ve geri kalan kısım tamamen dx sıvısıyla doldurulmuş. Hikaye anladık mı? Kabın 1 bölü 3'ü boşaltılmış. Peki diyor ki dökülen sıvının kütlesiyle kaptaki toplam kütle eşit oluyor. O zaman M atılan sıvı eşittir M toplam sıvıdır. O zaman atılan V bölü 3 kadar 2D'den atılmış. Eşittir. V bölü 2 kadar vardı zaten ama V bölü 3 kadar boşaltıldı. Çarpı 2D kaldı. Artı V bölü 2 kadar boşluk vardı. V bölü 3 kadar daha boşaltıldı. Buraya da dx eklendi. O zaman ben 2VD bölü 3 eşittir V bölü 6 çarpı 2D artı 5V bölü 6 çarpı dx derim. O zaman şunlar gider. 2VD bölü 3 eksi VD bölü 3 eşittir 5V bölü 6 dx'ten. Yardım et burada bana. 5V dx bölü 6 eşittir VD bölü 3. V'lerden de kurtul. O zaman dx eşittir 2D bölü 5'tir arkadaş. Bence oldu. Hem de güzel oldu. X'in öz kütlesi 2D bölü 5 oluyor.